Talebelere öylesi muameleden sonra hale dergahta kalır.
Sadece talebeyi mi azarlar Pirdaş? Bizi de çocuk gibi her vakit azarlar. Usul nerededir, edep nerededir?
Vallahi pirdaşlar, benim aklım pek ermez ama bildiğim tek şey var ki ahanda bu kapı edeple açılır. Kapanacaksa da edeple kapanır.
İsterseniz aşı pişirmeyelim. Ha babam?
Ben az da odun getireyim.
Demek usturlaptan iyicedir dersin ha azizim?
Hem de mevkisinin yanı sıra bize zaman mefhumunda da rehberlik eder.
Adı ne demiş idin?
Zerkaliyedir. Getirdiğim eşyaların içinde vardır. Bir vakit gösteririm.
Bizi pek mesut edersin azizim.
Bir mukabele Celalettin, bir mukabele.
Dost! Dosta! Ayna mıdır? Ha? Yoksa o ayna kırık mıdır? Ha?
Gel azizim gel.
Gurbetiniz gayrı bitmiştir ha canlar.
Destur var mıdır şeyhim?
Buyurasın Karamani.
Beni buyurmuşsunuz şeyhim.
Sarmaşık nasıl sarar ise göğe yükselen kütüğü, onlar da öyle birbirlerine sarmışlar mı?
Sarmışlar şeyhim, sarmışlar. Birlikte dönerlerdi tabakhaneden.
Sarmaşık olmak mı evladır, yoksa kütük mü?
Niyet evladır şeyhim.
Niyetimiz sarmaşığı zehrinden arındırıp doğru yere sarmak. Niyetimiz o aşk kütüğünü harlamaktır.
Hassizlik olmaz ise sormak isterim şeyhim. Sarmaşık kim? Kütük kim?
Onu ancak vakit gösterecek Karamani'm.
Destur şeyhim. Müridanı sohbet için ünlüyüm.
Müridanın bu vakitte ihtiyacı olan kelam değildir.
Siz nasıl buyurursanız şeyhim.
Affeyle pirdaşım. Görmemişim.
Eğleşirken çarpmadın ya pirdaş. İşlenirken çarptın. Eyvallah. Şeyhim birine sarmaşık, birine kütük der. Ya sen Taceddin, ha? Onca yılını vakfettiğin şu dergahta şeyhinin gözünde bir ayrık otu dahi olamadın. Hiçsin sen. Hiç.
Hiçlik makamından daha yüksek bir makam var mıdır? Ha?
Ben Malik şey.
Kusura kalmayasın Pirdaş. Dalgınlığıma gelmiştir.
Estağfurullah. Seni dalgın kılan şey bizim aklımızı başımızdan almıştır.
Ne garip. Buradaki herkes farklı bir dünyadan gelir. Farklı bir hikayeden. Meftun olduğumuz bu yol bizi aynı istikamette birleştirir. Ama sanırım ki birçok kez yan yana gelip geçip gittik. Dalgınlığımız bizi burada birleştirdi.
Şu gök kubbenin niçin döndüğünü idrak etmeye çalışarak geçti ömrüm. Şimdi anladım ki semayı döndüren şeyi elimizde tutarız.
Madem gökyüzü aşk için döner, o halde biz de dönmeye koyulalım.